Abi iki bin yirmi üç çok kötü bir yıldı. Yani bize göre depremler falan oldu. Kötü bir yıl geçirdik. iki bin yirmi dördün güzel gelmesini bekliyorum. İnşallah bizim için hayırlısı olacak. Ya Türkiye'nin yüzüncü yılında daha güzel bir iki bin yirmi dört bekliyoruz.
Organizasyon hakkında ne düşünüyorsun?
Fındıklı Belediyesi'nin organizasyonu hakkında yani her sene yapıldığı için çok muhteşem bir şey bekliyorum. Burası e, Meci ile yürüyor. Yani her şey toplulukla beraber yapılıyor. Burada tek başına değil, halkla çalışılıyor. Fındıklı Belediyesi'ni içten kutluyorum.
Yani e, benim iki tane güzel kızım var. Bir tane gördüğünüz benim için çok güzel geçti. Çünkü bunlarla yaşamak gerçekten muazzam bir şey. Ya e, bir de şöyle bir şey var. Ülkemiz için gerçekten e, daha iyilerine layıkız biz Türk milleti olarak. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının yolunda emin adımlarla bu gençliğin bir an önce bazı şeyleri görüp bu ülkemiz için daha iyi gelecekler, gelecek nesilleri daha iyi yetiştirmeleri için bir atılım yapmaları, önümüzde bir seçimimiz var. İnşallah daha iyi şeyler olur.
Nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
Yani o kadar ümit e, verecek bir yıl olmayacak ama gene sıkıntılarla yaşayacağız. Çünkü ekonomi belli bir noktada ama iyi olacağını tahmin ediyorum.
Bu organizasyonu nasıl görüyorsunuz?
Organizasyon her zaman Fındıklı, burası Fındıklı. Fındıklı apayrı bir yer. Fındıklı'da olmaktan da gurur duyuyorum. Ben yıllarca e, memleketimden ayrı yaşadım. İstanbul'da, Ankara'da. Ama e, Fındıklı özlemiyle yaşadım. Fındıklı benim için gerçekten özgürlüğün en tavan yaptığı bir yer. Onu diyebilirim. Rica ederim.
Abi çok güzel, on numara beş yıldız. Belediyemiz çalışıyor abi. Daha Trabzon'da kalktım geldim buraya abi. Çevrem çok güzel abi. iki bin yirmi dörtten beklentimiz çok abi. Öncelikle piyasa çok yüksek. Biraz düşmesi gerekiyor. Yani bakacağız daha neler olacak neler olmayacak.
Evet.
iki bin yirmi üç biraz sıkıcı, biraz darlandırıcı geçti ama iyisiyle kötüyle yeni yıla giriyoruz. iki bin yirmi dört Allah'ın izniyle iyi bir şekilde geçecek.
Bu organizasyonu nasıl görüyorsunuz?
Bu organizasyon çok iyi. Ardeşen'de, Fındıklı'da, Fındıklı çok güzel. Ee, Pazar'da, Çayeli'de, Rize'de böyle bir etkinlik yok. Fındıklı Belediyesi olarak teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyon te-, e, düzenliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Ondan sonra tüm gençler faydalanıyor bundan. Tüm gençler çok mutlu. Başka gençlere özel bir parti diyelim. Nasıl diyeyim? Gençler böyle bir parti bekliyordu zaten Fındıklı'dan. Fındıklı Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Böyle bir parti düzenlediğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Abim,
Tüm gençler olarak te-, e, eğleniyoruz.
bütün kötülükleri geride bırakıyoruz.
iki bin yirmi üç için öncelikle bir şey anmamız lazım. Depremde hayatını kaybeden depremzedelere Allah rahmet eylesin diliyor. Öncelikle onları anmamız gerekiyor. Umarım iki bin yirmi dört yılında böyle bir şeyler yaşamayız veya yaşatılmaz. Deprem tabii nedir de bilmiyoruz. Öyle de demiyor.
Bu organizasyonu nasıl görüyorsunuz?
Bence güzel. E, o yapılması ge- ya çek.
Ben alabilir miyim abi?
Yapılması gereken bir şey.
Ya arkadaşlarına bırak.
Tamamdır abi, benlik bu kadar.
Sizden alalım. Sizden alalım.
Ben abi iki bin yirmi üç güzeldi. iki bin yirmi dört de aynı olsun. Daha güzel gelişmeleri de olur inşallah. Ben bir şey yok. Böyle devam.
Organizasyonu nasıl görüyorsunuz?
Organizasyon güzel. Daha da bence çok olması lazım. Ve Fındıklı gibi Ardeşen'de de görmemiz lazım. Ne farkımız var buradan? Fındıklı'ya gelip mazot parası çok pahalı. Geliyoruz buraya, mazot atıyoruz. Olmuyor yani, çok pahalı. Ardeşen'e de gelsin, mazot derdi olmasın, hepimiz eğlenelim.
Ee, iki bin yirmi üç gerçekten benim için çok zor bir seneydi. İnşallah iki bin yirmi dörtte e, bu zorluklarla karşılaşmayız ve bu Türkiye şartlarında bir genç olmak gerçekten çok zor. Yani inşallah ekonomini, ekonomimiz düzelir de gençlerimiz de biraz yani memleketimizin, ülkemizin şeyini yapar yani.
Organizasyonu güzel buldum. Ee, ben de bu organizasyondan sonra tulum çalacağım. Gençler eğleniyor. Her zaman da eğlenmelerini istiyoruz. Yani eğlenmek herkesin hakkı.
Gençlere lazım olan bir şey. Gençlere lazım olan bir şey.
Gençlere lazım olan bir şey.
Ya sen söylesene.
Tamam. Teşekkürler.
iki bin yirmi üçü ekonomik ve siyasal büyük bir mücadele geçecek. Gericiliğe karşı, yobazlığa karşı büyük bir savaşım içerisinde ve ekonomik olarak da var olma derdinde geçirdim. yirmi dört, iki bin yirmi dördün de Fenerbahçe ve Galatasaray'ın koyduğu onurlu tavır gibi bütün sisteme, ekonomiye, hayata dair ani onurlu bir bu hayatı diliyorum. Ekonomiyi düzeltiriz, ahlaklığı kaybederiz, onurumuzu kaybederiz. Biz onur mücadelesini veriyoruz.
Bu organizasyonu nasıl buluyorsun?
Vallahi bu anlamda bizim Ercüment Başkan zaten çocukluk arkadaşlarımızdan bizimdir. İlk siyasal yapımızdaki önderimizdir. Mükemmel ve harika bir organizasyon için çok teşekkür ederiz. Fındıklı halkına da teşekkür ediyoruz.
Yeni yıl mesajın var mı?
Özgürlük! Karanlığa karşı özgürlük, gericiliğe karşı bilim, halk yönetebilsek iktidar biz izliyoruz.
Evet, e, herkesin eşit, özgür, kardeşçe yaşadığı, savaşların olmadığı, barış içinde yaşadığımız, yoksulluğun ortadan kalktığı, emeğin sömürülmediği e, ve demokratik bir ortamda adil e, ve eşit yaşadığımız bir yıl olmasını diliyorum. iki bin yirmi üçte çok acı çektik. Depremlerle başladık. Yurdumun birçok bölgesi acı çekti. Umarım bu acıları unuttuğumuz bir yıl olur ve güzel bir yılı karşılamış oluruz. Lavi, hadi diyelim.
Lavi, mesajın nedir?
Mutlu yıllar size. Ne diyelim? Hadi diyelim mi? Yok, demeyeceğim.
El sallayalım Lavi.
Bay bay yap, bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.
Yeni yıl. Evet.